Turgutlu Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerinin Selvilitepe Mahallesi'ndeki yol mesaisi devam ediyor. Hafta sonunda da çalışan ekipler, Barış Manço, Kumsal, Tomruk, İpek, Palamut, Kayalı, Filiz ve Elmas Sokak'ta yol kaldırma işlemini tamamladı. Bir yandan da, parke döşemesinin yapıldığı söz konusu yenileme çalışması doğrultusunda, Özselvili Sokak'ta parke döşemesi tamamlandı. Barış Manço Sokak'ta ise bordür taşı döşemesine başlandı. Selvilitepe Mahallesi'nde, altyapı çalışmalarının sona ermesinin ardından on iki sokakta eş zamanlı olarak başlayan yol yenileme çalışmaları kapsamında toplamda sekiz bin beş yüz metrekare parke, üç bin metre bordür taşı döşenecek. Kaldırımlara ise üç yüz elli metrekare beton uygulaması yapılacak. Turgutlu Belediye Başkan Yardımcısı Ali Rıza Kıran, Selvilitepe mahallemizde yolların hızlı ve kapsamlı bir şekilde yenilenmesi adına hizmetlerimizi mesai saati gözetmeksizin gerçekleştiriyoruz. Mahalle sakinlerimizin yaşadıkları sorunları bir an önce çözmek ve yaşadıkları mağduriyeti etkin bir şekilde sona erdirmek için çalışmalar hazırladığımız plan ve programa uygun şekilde ilerliyor. Hemşehrilerimiz bu sürecin sonunda yeni, güvenli ve konforlu yolları kavuşmuş olacak diye konuştu.